Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bu cevizi Mart ayında aşılamıştık. Mart ayında aşıladığımız cevizlerimizde maşallah şeyimiz var. Mahsulümüz var. Bak şunlar da mahsulleri. Şurada bir tane daha var. Şunlar da arkadaşlar biraz önce videoyu çekmek aklıma gelmedi. Bizim en büyük yanlışımız arkadaşlar hemen bunu 3 ila 5 santim olduğu zaman 3 ila 5 santim olduğu zaman yani şu kadar olur olmaz hemen gelip bu aşının ağacın dibindeki şeyi öfeli yok. Bunu öfeleme değil arkadaşlar. Öfeleceğimize biz bunların böyle bir karış iki karış olduğu zaman mesela şuna bir bakarsak şöyle bak şuradan iki karış üç karış hatta 30-40 santim olmuş. Bak şunların da uçlarını arkadaşlar şu kendi anacının pij dediğimiz obur dal dediğimiz dalların şeylerini vuruyor abi. Şu uçlarını vuruyor. Biz insan olarak tez canlıyız. Hemen diyor işte bunu yolak aşımız daha güçlü olsun diyor. Şuradan da daha net de mahsulü de görüküyor abi. Şu mahsulü. Bir de yalnız bu sene bunun mahsulü de almayacağım bunun mahsulünü. Biraz daha şey olduğu zaman mesela 5-6 yarpak olduğu zaman aynen onun da ucunu bu anacındaki dalı kırdığım gibi onu da kıracağım. Hatta şunun bak buradan sayak 1, 2, 3, 4, 5. 5 yarpak da 5. yarpağımız çok zayıf olduğu için onu koparmayacağım. Biraz daha şöyle bir açıldığı zaman onların da ucunu uçlarını aynen bu şeye kırdığım gibi. Şunların uçlarını kestiğim gibi bunların uçlarını keseceğim. Bu sene yani bu ağaca Mart ayına kadar herhangi bir işlem yapmaya. Bir ikincisi arkadaşlar ağacı aşladık diye hemen bağlı yok su vermeye. Yani hemen su vere su ver. Su verdiğin zaman arkadaşlar bu ceviz ağacı başka bir ağaca benzemiyor. Acı su salgıladığı için strese giriyor. Mesela adam diyor ki ağacımın bir tarafı diyor böyle yanmış, ne olmuş buna diyor. Sen zaten bunun picini 3 ile 5 santim kadar olduğu zaman aldığın zaman zaten sen ağacı strese sokuyorsun. Yani ağaç da insan gibidir. Şu an ağacın da aşının da durumlar çok güzel. Diğer aşılarımız da gösterebiliyor mu? Bak orada bir aşımız var. Bir aşımız şurada var. Yani hepsinde şeyinde uçlarında mahsul var. Allah nasip ederse yeni seneye de bunu aşılayacağız. Şuradaki aşımızı da size göstereyim. Bunları Mart ayında aşladık. Kırmızı torpağın kola şişesine aşladım. Ha bak şunda da aynı keze. Ha bak bunda da mahsulü de var. Mahsulü de var. Ondan sonra şeyleri de var. Arkadaşlar onu da gösteremedim. Yalnız bunda size bir şeyini göstereyim. Mesela pici bu kadar olduğu zaman Pici şu kadar olduğu zaman abi bunun uçlarını, şunları mesela şöyle alıyor. Yani daha fazla sürgün daha fazla uzağa gitmesin diye şu biçim alıyor. Onu da gene arkadaşlar düz bir şekilde değil, kemçik bir şekilde şu biçim alıyor abi. Zaten bunun fazla bir şey yok. 3-5 daldır. 3-5 dalımızı her halükarda alabiliriz. Ya şunu da göstermek maksadıyla. Göstermek maksadıyla şöyle şu biçim alayım. Ah şu biçim şuradan alıyor bunu da. Bu işlem de tamamdır. Şurada bir tane kalmış. Onu da alak. Bunların uçları da arkadaşlar işte dediğim gibi bir karış iki karış olduğu zaman bak şunda da mesela 2 4 5 tane şey var. 4-5 tane mahsulü var arkadaşlar. Şurada. Şurada mahsulü var. Aynı kez şurada gösterebiliyor mu? Şu mahsulü. Bunlar mahsulleri. Bunlar arkadaşlar Mart ayı geldiği zaman tekrar Mart ayı geldiği zaman şişemizi kesiyor. Zaten ipimiz de aşı ipi. Naylon ip olmadığı için kesilmemişse onu alıyor. Ondan sonra şey olduğu zaman da Allah nasip ederse de geri tekrar Mart ayında buna güzel bir depe vurumuna. Mesela o aşı olduğu gibi bırakmayın arkadaşlar. Aşıyı olduğu gibi bırakmayın. Yani aşıyı bir sene bir şey istemeyin yani aşıdan. Ya daha çocuk yani bundan daha ne isteyeceksin? Yani şunun bak ne diyorum mahsulü bak. O mahsuller de hatta şey olurken videosunu çekmek isterim de o aşı yani şu mahsulleri de geri tekrar koparıp yani üzerinden atacağım. Yani bir iki cevizden zengin de olmak şey de olmak. Bunların şunların da uçlarını vurun. Bunları kesinlikle arkadaşlar şu dipten kesinlikle dipten çıkarmayın. Ta ki Mart ayına kadar. Mart ayına kadar. Cümleten iyi seyirler, hayırlı günler.